Ben kanalda yok iken mekanımı basmışsın Koca candan çetin bir çocukluk yapmışsın Kabul bu kapak oldu illaki atlatırım Haftaya sen ne ben onu da yazarım Sen hacizine bile süslenip geliyorsun Ben seni tanıyorsam Benden hoşlanıyorsun. Popüler bir şomenim. Benim için fark etmez. Seni ben affetsem de Türk toplumu affetmez. Çek! O eşyalar gelecek. Tek! Tek tek gidecek Kırık çizik istemem. Asansörde kullanılmayacak. Ahiret çiçek Sanki sana yardım edecek Halay başı dur sana Parça bitti baksana hey! Kız çık çık cık cık. Ah Hadi bana eyvallah